Değerli yolcularımız, Kaptan Pilotunuz konuşuyor. Bugün sizlerle birlikte tekrardan craftrise Skywars oynuyorum. Arkadaşlar bugün sandıkların içerisinden örümcek ağı bulursam videoyu bitiriyorum. Şak diye videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Ee, umarım denk gelirim. Şöyle hemen e-sporcu pataküte vericimizi yapalım. Hop. Hop, çok güzel tutunduk. Olacak olacak. Bir şey olmaz. Hop şuradan iyi güzel örümcek ağı daha bulmadık arkadaşlar. Evet, bu arada bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, hemen beş bin like istiyorum bu videoya. elli beş milyon milyar milyon like istiyorum arkadaşlar sizlerden. Çok teşekkür ederim. elli beş milyon. Bir önceki videoya yetmiş beş milyon atmıştınız. Bu videoda elli beş milyon atıyorum istiyorum. Yani siz yaparsınız arkadaşlar diye düşünüyorum. Örümcek ağı yok. Kaçıyorum. O arkadaş beni dövecek çünkü. Ee, normalde bugün video atmayacaktım. Bazı sıkıntılar vardı ama dedim o zaman abi dedim örümcek ağı bulayım dedim. Hemen dedim. Bu neymiş lan? O ne lan? Yol yaptı bir lan. Ana! Yol yaptı, o ne ya? Yeni geldi değil mi bu? Hemen arkadaşlar şimdi hemen sizlerden duyurulardan bahsedeyim. Arkadaşlar çekilişimiz var. Çekilişimize de katılmayı unutmayın. Uuu, bak şöyle ekranda göstereyim hemen. Bakayım aynen arkadaşlar, buna da katılmayı unutmayın. Discord'da buna ulaşabilirsiniz. Ulan ne kadar ne kadar cringe bir video oldu. Ne kadar kanser bir video oldu ya. Duyuru yapıyorum burada tabi, random konuşmuyorum. Anladınız değil mi arkadaşlar? Ne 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 anladığınızı bana chatten, chatten yalnız, chatten şeyden değil, yorumlardan değil kesinlikle. Chatten yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen koşturalım. Çiçeklerimizi çimenlerimizin üstünden hop bili bup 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 bili bup bup koşturalım. Hoppa, burada birisi var. Hiç umurumda değil bu arkadaş. Abi kılıçımız çok mu ya? Alamadım. Hop, ölecek beni. Bu da öldürecek beni abi. Bu da peşimden geliyor. Hop, öldüm. üç iki bir. Aa, iyi gelmedi peşimden. Ee, bir diyelim, iki diyelim. Göğüslük var mı? İyi, güzel göğsümüz de var. Şunu da alalım hemen. Nay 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 nay. Bakalım burada ne varmış? Daş varmış. Ee, daş mı yaramaz? Bu boş. Burada ne varmış? Bu da boş. Au! Au! Yaşasın ırkımız, yine bedelli kırkımız. Söylenir türkümüz. Çağlardan Allah! Dur! Ölmeyeceğim. İşte bu ya abi, e-sporcu. <laughs> Suratıma bak. Suratım alev atıyor. Bilmiyorum, belki envanterime örümcek ağı gelmiştir ama ne dedik? Örümcek ağı bulursam dedik. Şimdi sandık arayalım abi hemen. Hemen buradan sandığı kıralım. İyi, örümcek ağı çıkmadı. Çok güzel. Tamam, çıkmasın abi. Şöyle hemen ortaya doğru. Abi umarım gider o ya. Çok kötü attım. Gitti. Tamam. Şimdi şöyle hemen buraya doğru koşturalım. Örümcek ağı çıkmasın. Çıkmadı. Çok güzel. On, on, niye kapandı sandık? Sandık kapanıyor. Niye böyle bir şey oluyor bende? Arkadaşlar kimse de olmuyor bu. Sadece bende sandıklar kapanıyor abi bir anda. İyi, güzel güzel set bulduk. Yukarı kaçalım hemen. E, abi çok güzel yukarı kaçtım. Üf. Üf. Ayran oldum yani. Şu yukarı kaçışıma ayran oldum. Ee, şunu da buraya koyalım. Abi ne oluyor ya? Gel canım gel gel. Gel canım gel. Korkma elma. Korkma. Tamam, şimdi buradan yumurta alalım. üç tane. Oğlum. Bir saniye.
Aa, canım bitmiş ya. Ulan oynayamadık. Yapacak bir şey yok. Öldük. Evet, bu arada tamam, bir sakinleyelim. Ee, yılbaşı çekilişine de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada S V I P falan yazar ama S V I P mesela kazandınız ama craftrise oynuyorsunuz. Ona M V I P olarak verebiliyoruz. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Ee, linki açıklamada bulabilirsiniz. Ee, çekilişin linkini. Bu sürpriz bir video. Araya böyle bir şap diye video attım. Ee, öyle yani, bilmiyorum artık. Hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Bu arada örümcek ağı çıkmayacak galiba. Bu video olacak bize iki gün herhalde. İki gün boyunca sürecek galiba. Arka plan yine coşmuş durumda arkadaşlar. Arka plan misafirler var, bilmem neler. Misafir dediğim, özür dilerim, misafir yok şimdi, beni ihbar ederler. Sağlık Bakanlığı'ndan gelirler alırlar beni. Misafir yok. Ee, <laughs> misafir yok. Ev dolu ama. Yani şöyle dolu. Ee, bazı ya, anlatamam şimdi, her türlü oraya çekilecek. Abi misafir mi geldi korona zamanında ya? Abi korona var ya, ne misafiri ya diye sağa sola çekeceksiniz büyük ihtimalle. Ee, o yüzden misafir falan yok ama arka plan dolu arkadaşlar. Görüntülü konuşuyorlar, görüntülü konuşuyorlar <laughs> öyle diyelim. Sesleri gelebilir, bilmem ne olabilir. Arka plandaki müziğin sesi çok yüksek olabilir. Bilmiyorum. Örümcek ağı da yok. Tamam, çok güzel. Örümcek ağı da yok. Abi dur, abi dur, abi dur. En iyisi sensin. Abi ne yapıyorsun? Örümcek ağım var envanterimde. Oh, yokmuş, tamam. Videomuz bitmedi arkadaşlar. Adam ne yapıyor ya? Adam ne yaptı bize ya? Adam beni çok kötü dövdü. Bu arada her gün arkadaşlar on sekiz sıfır sıfırda Twitch'te sizlerle birlikte etkinlikler yapıyorum. Oyunlar oynuyorum. İşte ne bileyim, ee, izleyiciler chat oyunumu yönetiyor falan oynuyorum. İşte ne bileyim başka şeyler falan oynuyorum. Yani gelin, kaçırmayın bunları. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen? Kaç yaşındasın sen? Hop hop hop. Hop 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 hop. Haydi bakalım. Hop, çok güzel. Şimdi şuradan hemen bir sandık toplayalım. Abi örümcek ağı yok gerçekten. İlginç. Hop. Döndür dön dön döndür dön döndür dön dön dön. Çok güzel abi. Video daha bitmedi. Ben dedim herhalde bu video bir dakika falan sürer dedim ama yani sürmeyecek gibi duruyor şu anda. Çok ilginç abi. Gerçekten ilginç. Her şeyi giyelim. Full elmas set olduk. Şuradan hemen hop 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 diyelim. Tamam, çok güzel. Hop, çok güzel. on numara beş yıldız. Ee, arkamda birim var, yok. Ee, buradan karşıya atlayabilir miyim? Atlarım bence. Burada ne var? Sandık yok. Sandıkları yemişler bile. Sandıklar gitmiş. Envanterime örümcek ağı gelirse arkadaşlar direkt oyunu bitireyim. Yani videoyu bitireyim, öyle yapalım. Arkadaş bilgisayarı kapandı galiba. Ee, şöyle hemen fırlatalım. Ee, olta nerede? Ha ya, ya yara düşmüş, yara. Olta yara düşmüş. Wow. Nerede adam var? Şimdi bakayım, karşıda var. Gel bakalım.
Gel bakalım buraya. E-sporcu düşer mi? E-sporcu düşer mi? Düşmez arkadaşlar. Yer mi e-sporcu bu hareketleri? Yemez. Şimdi arkadaşlar bakın o arkadaşımıza sürpriz yapacağım. Yine gelsin bu kenara. Gel bu kenara. Gel bu kenara. Hop. Abi örümcek ağı. Hayır. Hayır.